Kestelli olarak, yani daha doğrusu Fahri Kestelli olarak akşam köy odasında Yahya Akbaş Başkanımızı dinledik. Projeleri gayet güzel. Ki bu memleketin çocuğu olduğunu zaten ifade ediyor. Yani samimi olarak inandık. Konuşmalarından gayet güzel, başarılı başkan olacağını ve kadının yakışacağını düşünüyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Gelecek, gelecek, Yahya Akbaş gelecek. Gelecek, gelecek, millet hizmet görecek. Gelecek, gelecek, Yahya Akbaş gelecek. Haksızlığa dur diyecek, garipleri üzmeyecek. Adaletle hükmedecek, hemşeriniz Yahya Akbaş. Derdi memleketi oldu, ayırmadı, halka sordu. Derdi memleketi oldu, ayırmadı, halka sordu. Sevdası memleketidir, sevdası memleketidir. Umut dolu Başkan Yahya, Kadınhanlı Başkan Yahya.